Arkadaşlar sesi kapatmışım. Tamam. Pardon. Şimdi bu sefer Roblox'a girdiğime göre bir oyuna girmeyeceğiz. İlk önce ben yani nereden baksan 10 kere falan hesabımı değiştirmişimdir. Bunlardan ilki de böyle neden 0990 falan vardı adım. Şimdi değiştirdim ama yazıyorum. Neydi? Atilla neydi? Alitat. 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 P Alitat PL 2014'te Alitat. Bakıyorum karakterimi puanlayacağım derken bu ben değil. Badin bunu gördü. Alitat PL diye yazıyorum bakalım. Çıkacak mı? Ben tanıyabilirim karakteri. Böyle ten rengi bir bacon yapmıştım. Bir şey karakter yapmıştım ben halbuki. Sarı saçlı karakteri hep. Yok. Bu karakterim çıkmadığına göre neden 0990'daki hesabımın gitmesine çok üzüldüm ama bu karakterimiz sade. Yaz bacon'a. Şu anki de yaza özel bir tane karakter. Neyse. Şimdi diğer hesabıma bakıyoruz. Hem burada size bir tane başka yüz yerine başka bir şey takmıştım. Tamam, şimdi bakıyoruz. Ben bittim, 54 54 var. Bu karakterimi seviyorum işte ben. Seviyorum, güzel bir karakterdi ama bu hesabım silindi. Bu hesabım silinmeseydi ben oynuyordum bu hesabımla. Kardeşim bu hesabımla oynuyordu. Ama silindiği için yapamıyoruz. Şimdi bir bakıyorum. Yani böyle çok güzel. Bir bakalım. Woman face. Evet, woman face. Çok iyi. Olmadı. Burada evet, bu ikisi var. Sonra Lin hayır. Özellikle burası da Neden sustum anladınız siz? Bu ne arkadaş, bu ne, bu ne? Ya ben bunu... <laughs> Oo, bir bakalım burada güzel. Bakayım şu neymiş. Neyse. Tamam, bu karakterime benzer güzel başka bir karakter yapacağım ben. Şimdi birlikte bir tane karakter yapalım. Selim Moral diye biri var. Gemi yapma oyununa gireceğiz bu aralar, favori oyunu. Benim favori oyunlarım değişebilir. Yani bir ara Brookhaven'a güncelleme geldiği için hep ama hep Brookhaven'a giriyordum. Şimdi bu oyuna girmeye başladım ama sadece bir haftalığına. Galaxy. Oo, bir bakalım. Benim karakterimin saçı olmasa böyle. Kışlık karakterlerde kullan. Arkadaş ben bunu neden bu kadar pahalı alayım? Akıl var, mantık var. 39.000 39.748 Robux verene kadar yani öyle bir karakter yaparım ki yani o Robux'u vermem ben asla. Burada bir bedava bir karakter yapacağım. Böyle bir şey ne var? Hiçbir şey çıkmıyor. İnternette mi sorun var bir bakayım. Yok. Beleş. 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 Beleş dedim yani bedava. Bu neymiş? Ben buna gerçekten mi? Ben buna neden 1500 Robux'a çok yakın, ben buna neden bu kadar Robux vereyim? Bir. İkincisi sadece bir tişört ve üstünde sadece Spider-Man var. Yani ben bunu istesem daha güzelini yaparım. O yüzden bunu asla almayın bence. Arkadaşlar şimdi bir tane saç bakacağız. Yani videoyu yükleyebilirsem kardeşimle de oynadığımız oyunlar olacak. İkimiz birlikte. Gemi yapma oyununda hep gemileri ben yaptığım için. Şimdi bakalım. Free yazıyoruz. İngilizcesini yazmanız gerekiyor.
Bir tane oyun var. Eşyaların İngilizcesini mi yazmamız gerekiyordu burada? İngilizcesini yazmanız gerekiyordu. Benim de biraz İngilizcem olduğu için o PicsArt. PicsArt'ı da gösteriyorum size. Free'de ne varmış bakalım, bir ilk sıradakine bakalım. Her şey free var şu an. Flower. Neler buldum? 6 dakika oldu. Gökbilimcini almayacağım. Clary. Gözlükleri, tişörtü, şortu, saçı hoşuma gittiği için alıyorum. Bunu bu karakterime takarım her şeyi. Ha ha ha. O kadar pahalı değil değil mi Spider-Man kadar? Arkadaşlar ben hepiniz için abonelerime özel bir tişört tasarlayacağım. Size uygun adınızı yazın oraya. Eğer bunu takip ediyorsanız size çok güzel bir sürprizim olacak. Sizin için çok güzel bir tane tişört tasarlayacağım. Tişört. Oraya da Ayşegül Oyun'da takipçileri. Ayşegül Oyun'da takipçim yazacağım. Takipçilerime özel yazacağım. Orayı da başarabilirsem size video da atacağım nasıl yapıldığını hakkında. Ama lütfen benim hesabımı çalmayın. Bir benim hesabımı çalıyor olabilir. Clary. Bu ne Clary ne? Kralları ne bulmam Rene. Rene ne? Rene ne? Rene ne? Rene'nin ne olduğunu anlayabilsem. Arkadaşlar siz boş verin. Şu an siz nasılsınız? Ben şu an iyiyim. Şu an ne yaptım? Bir şey yapmıyorum. Sadece şurada video çekiyorum. Video çekmek dışında hiçbir şey yapmıyorum şu an. <laughs> Video çekmek dışında başka bir şey yapsaydım gösterirdim, kameramı da açardım ama kameramı açamıyorum böyle olunca. Beni ters görüyorsunuz, o zaman da bazılarının dikkati dağılabilir. Beni ters <laughs> yani saçma sinir bozabilir. Bozucu bir şey olacak. Bunu istemedim ben. Evet. Niye bu tişört bu kadar kısa? Şimdi kışlık bir kombin yapacağım çünkü ben şu an donuyorum.
En azından karakterim üşümesin. Benim gibi üşüyen bir karakter. Merhaba, abone ol ve like at. Tamam mı? Abone ol ve like atarsan sevinirim ben karakter. Wow. Burada faceless'ı nasıl yaptığımı sormayın. Anne saya andom saya papki saya andam cavrha. Bunu koyalım altına. Bu videoda şu an donuyorum yani gerçekten. Garip sesler çıkarttım. Sobada. Evinizde soba varsa garip sesler çıkarınca ne oluyor? Hayır, bozulma. Sanki şimdi bize lazım oluyorsun, bozulma. Bozulmak istiyorsan sonra bozulursun. Dondum. Şu an bir şey de yapamıyorum video çektiğim için. Yani şu an donmak üzereyim yani. Ben şu an donup kalırsam, hiçbir şey de yapmazsam, bu videoyu izliyorsanız da hiçbir şey yapmazsam şaşırmayın çünkü donmuş olabilirim. Faceless Game Standart mı yapsam? Ne yapacağımı bilemedim. Rene. Hiç güzel olmadı. Bani saya amocina saya padi saya tawur tawur ha. Bu Roblox tasarlayan kişi şu an çok Robux vardır onun. Umarım bizim hepimizin olur. Çekilişlere katılıyorum ama hiçbirini çıkarmıyor. Kardeşim de Mr. Beast. Videolarını seviyorum. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Classic Face. Yok, doğru. Bu ne? Arkadaşlar saçma bir şey. Bu şu an nasıl bir karakterim iğrenç gözüktü. Bu ne? Evet. Bir şey olmaz. Ne olacak anne ya?
Tamam, ne olacak? Yok, kızmıyorum. Bir şey olmaz. Yok, bu kötü oldu. Bu mu? Bu mu? Neyse, anneme bir sorayım hangisi daha iyi. <laughs> Bacağını böyle mi bıraksın? Anne. Bahçe çıkmadan bir videodayım da. Karar veremedim hangi karakterime hangi bacağı takacağımı. Şunu mu takayım? Şunu mu takayım? Bunu mu? Bunu mu?
Bu daha iyi sanki.
Tamam. Sağ ol, sağ ol söylediğin için. Tamam. Annem eğer bana söylemeseydi ben şu an hiçbirini seçemezdim. Teşekkürler anne. Roblox gir. Pandi saya, ano cina saya. Brookhaven'a gireceğiz. Vaktimiz kalmamış lan.